Hepinizi selamlıyor. Elde ettiğiniz büyük seçim başarısı için her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Yılmaz Büyükerşen yıllarca Eskişehir'de çok zor şartlarda başladığı bir yolculuğu çok iyi bir noktaya getirip bir bayrak devir teslimiyle bir cumhuriyet kadınına el verdi. İyi yetişmiş, çok çalışkan, hem siyaseti bilen hem belediyeciliği çok iyi bilen Ayşe Ünlüce Eskişehir'in ve partimizin gururu oldu. Kendisini tebrik ediyorum.
Eskişehir'in gülen yüzü.
İki merkez ilçemizin ve Eskişehir'in diğer ilçelerinin tüm adayları büyük emekler verdi. Seçimde önemli başarılar elde ettik. Seçilebilenleri kutluyor, seçilemeyenlere de emekleri ve gayretleri için yürekten teşekkür ediyorum. Hep söyledik, seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi tek başına kazanmadı. Türkiye İttifakı kazandı ve Türkiye İttifakı büyük bir moralle güçlenmeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye kampanyasında üye kayıt formu yetiştiremiyoruz. Kuyrukta gençler oluyor. kırk beş dakikada elliye yakın kayıt yapılan standlarımız oluyor. Ankara genç üye kayıtlarını yetiştiremiyor. İkizler geliyor. Gülüyoruz, şaşırıyoruz, öbür hafta üç yüzler geliyor. Memnun oluyoruz, dört yüzler geliyor. Ailemiz büyüyor, baba evi büyüyor. Değerli, değerli Eskişehirliler, siz yıllardır adil, temiz, israfa kaçmayan, demokratik yönetilen bu kentte çok iyi hizmet aldınız ve bunun karşılığını seçimlerde bizlere verdiniz. Gün oldu, sıfırdan başlandı. Önce hoca kazandı. Bütün belediyeler bizde değildi, odun Bütün belediyeler bizde değildi, odun Bütün belediyeler bizde değildi, odun.
Siyaset hizmetin belli bir evresinde vedayı ama o vedayla birlikte vefayı gerektirir. Biz Yılmaz hocamıza hem parti olarak hem önceki görevindeki Büyükşehir Belediyesi olarak hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün belediyelerine katkı sağlayacak yeni bir yapıda en üst düzeyde vefa göstermeyi ve kendisinin birikiminden, deneyiminden yararlanmayı sürdürüyoruz. Onun başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yerel Yönetimler, Eğitim, Eşgüdüm ve Denetim Komisyonu hızla çalışıyor. Önümüzdeki günlerde hizmetlerin tüm belediyelerde ortaklaştığını, belli hizmetlerin tek tipleştiğini, C H P belediyeciliğinin kanıksandığını ve artık bütün Türkiye'de görülen bu iyi uygulamaların ileride genel iktidar içinde C H P'ye olan ilgiyi, alakayı, talebi, güveni arttıracağını hep birlikte göreceğiz. İsrafa son verip hizmeti getirmeye devam edeceğiz. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, Kırıkkale'de, Kastamonu'da eski şehirler yaratacağız. Ve Türkiye'nin dört bir yanında C H P belediyeciliğini mutlaka öz denetimi kuvvetli, israfı olmayan, yolsuzluk olmayan bir şekilde halkın gözleri önünde şeffaf bir şekilde yönetecek, denetleyecek, denetlettirecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de gerek işlevsizleştirilen Sayıştay'ın yeniden güçlendirileceği, gerek Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında başkanlığını ana muhalefet partisinin yapacağı bir kesin hesap denetim komisyonunun kurulacağı ve bu memlekette artık rüşvetin, adam kayırmanın ortadan kalkacağı yarınları müjdeleyeceğiz. Ve bu süreçte muhataplarımızla bir yandan sizlerin haklarını, işçinin, emekçinin haklarını, kiracıların haklarını, atanmayan öğretmenin haklarını, staj mağdurlarının haklarını, uzman çavuşun, astsubayın, emekli astsubayın talep ve haklarını konuşurken bir yandan da büyük bir mücadeleyle sokaktan korkmadan, meydandan kaçmadan halkın sesini en yukarıdan duyuracağız. İşte geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Atanmayan öğretmenlerle ilgili mülakatın kaldırılma sözünün verildiği öğretmenlerle ilgili onların talebine uygun olarak altmış sekiz bin mülakatsız atama talebinin kampanya boyunca arkasında durduk. Kürsümüzü, mikrofonlarımızı bu taleplere açtık. Ancak geçtiğimiz pazartesi günü Sayın Erdoğan kendi açıklamaya varamadı. Ertesi gün bakanına, Milli Eğitim Bakanı'na bıraktı. Milli Eğitim Bakanı salı günü sadece yirmi bin atama dediğinde gençlerimizin umutları kırıldı. Ardından biz hani mülakat yapmayacaktınız, hani on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta Sayın Erdoğan mülakatı kaldırıyoruz diye söz vermişti. Hani seçim bildirgesine yazmıştınız, gençlerin kendilerinden, ailelerinden böyle oy istemiş, böyle oy toplanmıştınız dediğimizde mülakat gibi mülakat yapacağız dediler. Elbette kabul etmedik. Ama bugün duyuyoruz ki efendim kırk beş dakika sürecek, kamerayı da koyacağız, onu da yapacağız, bunu da yapacağız diyerek partizanlığı, adam kayırmayı, yüksek not alanı ailesi muhalif diye geride bırakıp düşük not alanı birilerinin yakını diye, AK Parti'den torpilli diye ileriye alan sistemi devam ettirecekleri anlaşılıyor. İşte biz bu şartlar altında on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'ndan bir gün önce genç hocalarımız, öğretmenlerimizle atanamayan değil, ne kusuru vardı atanamıyormuş veya senin nasıl bir masumiyetin var bu işte atayamıyormuşsun, bal gibi atanmayan öğretmenlerle, mülakat mağdurlarıyla ve çağdaş bilimsel laik eğitime karşı yürütülen müfredat çalışmasına da isyan eden herkesle birlikte on sekiz Mayıs'ta saat on üçte İstanbul Saraçhane'de onların sesine ses, mücadelelerine omuz vereceğiz. Onların sesini duyuracağız. Müzakerede edeceğiz ama bu güzelim gençler için mücadelenin de en büyüğünü vereceğiz. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi bekliyorum. Bir diğer yandan seçim meydanlarında en çok emeklilerden bahsettik. Emekliler on bin liralık maaşlarıyla yabancılarla konuşurken iki yüz yetmiş euro alıyorlar dediğimizde tercüme hatası sanılan maaşlarıyla iki bin yedi yüz lira diye düzeltiyorlar. Utanıyor insan. Ve Almanca'ya, İngilizce'ye, Fransızca'ya tercümesi olmayan, tercüme hatası sanılan iki yüz yetmiş euroluk, on bin liralık maaşlarıyla açlığa, sefalete terk edildiler. Bir yandan enflasyon o on bin lirayı bile kemirmeye devam ediyor. Öyle bir noktaya geldi ki o günün on bin lirası bugün sekiz bin iki yüz liraya denk geliyor. Bugünün on bin lirası aralığın sekiz bin iki yüz lirası kadar alışveriş yapabiliyor. Sefalet artıyor. A-, artan enflasyon asgari ücreti kemiriyor. Biz Temmuz ayında enflasyon güncellemesi beklerken, hatta yılda dört göz olsun derken asgari ücrete enflasyon zammı yapmamaya, emeklileri süründürmeye devam etmeye inat ediyorlar. Bununla da mücadeleye devam edeceğiz. Bunun için ilk adım emekliler, sonra da emekçiler gelecek. Emekliler için yirmi altı Mayıs Cumart Pazar günü saat on üçte Ankara'da bir büyük emekli mitingi düzenliyoruz. Emeklilerin sesini bütün Türkiye'ye duyuracağız. Bütün Türkiye'ye duyuracağız. Bugün hiçbir çağrı yokken, böyle bir planlama yokken, baba evinde bir çay bir kahve içip belki basın mensuplarına bir iki sorularını cevaplayacakken bir anda sizin önümüzde arkamızda böyle bir kalabalıkla bizi karşılamanıza müteşekkirim. Çağrılmadan bile gelen sizler, lütfen herkese mücadele isteyen, sonuç isteyen herkese şunu söyleyin. Kim hak arıyorsa yanında olalım. Emekli ise emekli, astsubaysa emekli, astsubaysa astsubay, emekçi ise emekli, çıraklık mağduru, staj mağduruysa onun, kademe bekleyenlerse onun, kim olursa onların arkasında olalım. Meydanları dolduralım. Anayasal hakkımız olan barışçıl yürüyüş, protesto ve toplantı hakkımızı kullanalım. Bu hakkı geri alanlara mücadele ederek anayasamıza sahip çıkalım. Adım adım kazanalım. Adım adım yürüyelim. Bizim bu yürüyüşümüze ayaklar katıldıkça, omuz verildikçe, kulaklar dediklerimizi işittikçe emin olun işçiler kazanacak. Emin olun çiftçiler kazanacak. Emin olun esnaf kazanacak. Emin olun emekliler kazanacak. Ve emin olun umudunu kesen gençler, Gözü yurt dışında olan gençler, dünyanın hayal kurduğu bu ülkenin gençleri dünyanın başka ülkelerinde hayal kurmayacak. Hep birlikte başaracağız. Bunun için mücadeleye devam ediyoruz. Yeni başlıyoruz. Biz kazandık, hep birlikte kazandık, hep birlikte başaracağız. Hepinizi, hepinizi selamlarken son olarak şunu vurgulamak isterim ki emekli maaşı içinde, asgari ücret içinde enflasyon TÜİK tarafından hesaplanıyor. Zaten bu TÜİK yaptığı hesaplamayla TÜİK Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen istatistik kurumu demek. Zaten rakamlar baştan yanlış. Bir de enflasyonla mücadeleyi safsatanlar her geçen gün umutları karartıyor. Bakın orta vadeli programda enflasyon tahmini yüzde otuz üç iken üç ay önce yüzde otuz altıya, şimdi yıl sonu için yüzde otuz dokuza revize ettiler. Her geçen gün beklentilerini yükseltiyorlar. Onlar otuz üç demişken aslında altmışlarda olacağı belliydi. Şimdi onlar da umutlarını kaybetmeye başladılar. Buradan hepinize sesleniyorum. Hayat pahalılığıyla mücadele emeklinin, emekçinin, yoksulun sırtından yapılamaz. Bugün Türkiye'de bir I M F programı uygulanmaktadır. Örtülü bir I M F programı uygulanmaktadır. I M F hayalet gibi üzerimizde dolaşmaktadır. I M F ile anlaşsa memura zam yapma diyecek, yapmıyor. Emekliye zam yapma diyecek, yapmıyor. Ve I M F ile anlaşsan istihdam yaratma, işe alma diyecek, almıyor ama adına bir tek I M F demiyor. Bu hayalet, bu gulyabani hep emeklinin penceresinde, hep emekçinin penceresinde, hep yoksulların kapısına dayanıyor bu gulyabani. Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Gulyabanini al, biraz da zenginlerin kapısına git. Biraz da zenginlerle uğraş. Yoksulun peşini bırak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki, iyi ki Anadolu'nun ortasında Eskişehir gibi bir şehir var. İyi ki onun böyle güzel yöneticileri var. İyi ki bu şehirde böyle güzel insanlar var. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Sağ olun, var olun.